Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amin velhamdülillahi Rabbil alemin. Ra'd suresi yirmi yedinci ayet-i kerime. Bismillahirrahmanirrahim. Ve yekulüllezine keferu levla unzile aleyhi ayetun min rabbi. Kul innallaha yudillu men yeşâ ve yehdi ileyhi men enâb. Evet, yine o iman etmeyenler diyorlar ki ona Rabbinden bir ayet indirilseydi ya. İşte yani Cenab-ı Hak'tan bir ayet indirilseydi ya diye onlar bu şekilde ifadede bulunuyorlar. O halde onlar madem öyle diyor, sen de de ki hakikaten Allah dilediğini şaşırtır ve kendisine gönül vereni de hidayete erdirir. Yani burada demek ki temayül etmeyen, yani Cenab-ı Hakk'a teveccüh etmeyen, Cenab-ı Hakk'a iman etmeyen, demek ki Cenab-ı Hak yudillu men yeşâ. Kur'an'da bu ifade sıkça geçer. Yani o insan istiyor, Allah saptırıyor. O insan sapık yola gidiyor, Allah saptırıyor. Çünkü biz size iki göz vermedik mi, iki kulak vermedik mi, iki de yol vermedik mi diye Cenab-ı Hak sürekli bir şekilde hak ile batılı, doğru ile yanlışı yolu gösteriyor. İman edip etmemek otomatikmen kişinin kendisine kalmış oluyor. Yani dileyen iman eder, dileyen inkar şeklinde Cenab-ı Hak bu tehdidi de savurmaktadır. Bu ayetin nüzulüyle ilgili olaraktan Abdullah İbni Ebi Ümeyye ve arkadaşlarının Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dan kendilerine mucizeler getirmesini isteyerek Rabbinden kendisine bir ayet indirilmeli değil miydi demeleri üzerine inmiştir. Ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam binin üzerinde mucize gösteriyor. Yani bir tane değil, binin üzerinde gösteriyor. Az mı? Yani demek ki Cenab-ı Hakk'ın o tehdidi yerinde bir tehdit. Yani bu kadar hani artık kör olmak da bunun içerisinde az, az kalmış olur. Veya Kur'an ifadesiyle sümmün, bükmün, umyun, fehum lâ yerciun. Sadece kör değiller. Körler, sağırlar, dilsizler, kalpleri kapalı, vicdanları kapalı. Bütün duyguları yani alıcıları kapalı. Yani artık bu insanlar kapsam alanı dışında bir türlü ulaşılamıyor ki. Ulaşılamıyor ki irtibat kurulsun, bağlantı kurulmuş olsun. Tamamen kapsam alanı dışında, imanın dışında. Evet, ondan dolayı onlara o hidayet ulaşmıyor. Yani burada şu manada verilmiş sanki, ey peygamber onlara de ki inadınız ne kadar da büyük. Yani o inat neticesinde öyle binin üzerinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam mucize gösteriyor. Mesela çok bir tanesini söyleyeyim. Adamın birisi evine gidiyor. İla eyne diyor. Nereye gidiyorsun? İla ehli. Aileme gidiyorum diyor. Peki ondan daha hayırlı bir şey sana söyleyeyim mi? Nedir diyor. Mesela ne olsun?
Şu diyor vadideki ağacı çağır buraya gelsin. İşte size mucize. Ve Efendimiz ağacı çağırıyor. Efendimiz yeri ya, ağaç yeri yara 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 Efendimizin huzuruna kadar geliyor. Geliyor ve bir insan gibi. Esselamu aleyke ya Resulallah diyor. Adam adeta gözünü okşuyor. Bu nasıl iş? Ağaç yeri yara yara emirle geldi ve peygambere o, o kişiye selam verdi. Acaba göz yanılması mı var? Diyerekten tabiri caizse söyle diyor bir daha gitsin. Efendimiz söylüyor, gidiyor. Ve müsaade et sana secde edeyim. Hayır. İşte bu yetmez mi ona imana? Ve, ve öbür adama, diyelim ki bu zamandaki kişiye, bütün bu farklı farklı zamanlardaki elinden, parmaklarından, mübarek parmaklarından su açmış, akmış olması, üç yüz kadar insana, hayvanlarına içirip kırbalarını doldurmuş olması, ayı ikiye yarması, ve inşakkal kamer. Yani binin üzerinde. Ki sadece Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri'nin Mektubat adlı eserinin on dokuzuncu mektubunda üç yüzden fazla buna benzer mucizeler var. Ben Efendimizin Şemail-i Şerif'ini yüz yıl önce yazılmış Osmanlı'dan ekleyerekten yazdım. Kaynaklarını, delillerini, mesnetlerini de gösterdim. Aynı şekilde. Aynı şekilde bu kadar açık delil varken hala inanmamak, küfürde inat etmek, yani hakikaten bu neyin ifadesi olabilir? Demek ki küfürde bir inadın neticesidir. Evet, bu ayetin gramer tahlili levla teşvik harfidir. Min Rabbi car ve mecrur olmuş olup ayetenin sıfatı olmuş olmaktadır. Buradaki ayetenin sıfatı olmuş olmaktadır yirmi yedinci ayet-i kerimede. Evet ve yirmi sekizde ise اَلَّذ۪ينَ آمَنُوا وَتَطْمَئِنُّ قُلُوبُهُمْ بِزِكْرِ اللّٰهِ Ela bizikrillah tatmainnul kulub. Evet, velilerin, tasavvuf, ehli mutasavvuf olan insanların sürekli zikrettikleri. Ela bizikrillah tatmainnul kulub. Evet, onlar iman etmiş ve kalpleri Allah zikriyle yatışmış olanlar. Evet, iyi bilin ki kalpler Allah'ın zikriyle yatışır. Yani kalbin gıdası Allah'ın zikridir. Tezekkürüdür, teşekkürüdür, tefekkürüdür, ibadetidir, taatıdır, kulluğudur. Ona yönelmesi, onu hatırlaması. Bir kalpte elbette ki iki koltuk da, yani bir koltukta iki kişi oturmaz. Kalp öyle bir ilahi koltuk ki tabiri caizse orada ilahi zikir, hatırlatma, onun dışında dünyevi, basit, buna benzer şeyler ikinci bir şey olaraktan orada oturmazlar. Evet, yani kalpler ancak Allah'ın zikriyle mutmain olur, tatmin olur, doyum sağlar. Onun dışında kalbi doyuracak bir şey söz konusu değildir.
Ona dayanarak, onu umarak, mutmain olması demek ki tezekkür ve tefekkürü ile mümkün olmuş olmaktadır yirmi sekizinci ayeti kerimede. Bunun tahliline bakacak olursak, kalp ile ilgili daha önceleri de ifade ediyorum. Risale-i Nur Külliyatından konularına göre Veciz Sözler adlı eserimden altı bin sayfalık Risale-i Nur'dan veciz özlü çıkartmış olduğum sözler kalp ile ilgili olaraktan bu üç sayfayı vurucu ifadeler. Hakikaten hülasa, öz, yani her biriyle mübalağa etmiyorum. Bir kitap olabilecek mesabede kalp ile ilgili Bediüzzaman'ın yazmış olduğu ifadeler. Aklını başına al, kalbini temizle. Kalbin kuvveti, aklın ulviyeti. Kalp ve ruhun daire-i hayatı geniştir. Düşün ki la yese'uni el ardu ve sema ve yese'uni kalbi abdil mümini buyuruyor Rabbimiz. Ben yer ve göğe sığmam, mümin kulumun kalbine sığarım. Demek ki onların hayatı ne kadar genişmiş. Kainat, kainata sığmayan bir Allah, mümin kulun kalbine sığmış oluyor. O derece kainatın hülasası mesabesinde. Kalp huzuruna sekinet olma. Onunla ilgili diğer ayet-i kerimelerde Ra'd'la beraber Zümer yirmi üç, Fetih on sekiz ve yirmi altıncı ayetlerde sekinet, sükunet, sakinlik, kalp, kalp çünkü rahatlık istiyor, bir sükunet istiyor, bir huzur istemiş oluyor. O da ancak Allah'ı anmak ile, onun ile ancak mümkündür. Onun dışında hiçbir şey onu teskin etmez. Burada da hani İbrahim Aleyhisselam, Ya Rabbi ölüleri ölümünden sonra nasıl dirilttiğini görmek istiyorum demişti de Allah. İnanmıyor musun ey İbrahim demişti. Buyurunca inanıyorum ya Rabbi. Ancak kalbim itminana kavuşsun için istiyorum demişti ya. Bunu bazen söylüyorum. Bakara suresi iki yüz altmışıncı ayette. İnanmıyor musun? Liyatma inne kalbi demişti. Ya Rabbi kalbim tatmin olsun diye. Onun için burada tavsiyem size iki yüz elli dokuz ki bunu anlattım ben. iki yüz elli dokuz ve Üzeyir Aleyhisselam'ın yüz yıl uyuması olayı var. Onu uzunca tefsirini anlattım. Ve iki yüz altmışta da İbrahim Aleyhisselam liyatma inne kalbi. Ve bunun üzerine Cenab-ı Hak kendisine dört kuş almasını, bunları parçalayıp, karıştırıp farklı farklı yerlere kendisine alıştırdıktan sonra ondan sonra çağırmasını söylediğinde aynen uyguluyor ve çağırdığında o ölmüş parçalanmış kuşlar İbrahim Aleyhisselam'ın o davetine geliyor. Yani böylece kalplerin tüm tereddütlerden, şüphelerden kurtulup tüm cehaletlerden sıyrılıp doyuma, sükûna ulaşmasının yolu bu iki yol olduğu ifade edilmiş olmaktadır. Onunla tam doyum sağlıyor, tam tatmin olmuş oluyor. Zikir tezekkürdür, hatırlamaktır. Lugatta zikir birçok kelimeye de gelir. Zekera kökünden gelmiş olmaktadır. Bu da şu manalara gelir. Zihinde tutmak, ezberlemek, telaffuz etmek, söylemek, şan, şöhret, sena, övgü, şeref, Allah için namaz kılmak, dua etmek, kitap, Yine nişanlamak, nikahlamak gibi manalara geliyor Arap lisanında. Kur'an-ı Kerim'de zikir kelimesi on yedi tanesi mazi fiil olarak zekere, zekertü diye ve türevleriyle birlikte Kur'an-ı Kerim'de iki yüz doksan defa geçmektedir. Buyurun. Zikir kavramı türevleriyle, yani tezekkür gibi, zakir gibi, zikir gibi mastar olarak iki yüz doksan defa gelmektedir. Ve her biri kaç tane geliyor? Burada teker teker ifade etmiş, göstermiş olduk. Bilgi olarak sunulur. Demek hatırlama, tezekkür etme, düşünme gibi. Mesela Kur'an zikirdir. Kur'an, ki daha önce de geçti. Bir manası da Kur'an zikir olaraktan zikredilmiş olmaktadır. Ve burada bu sekiz sayfada zikir kelimesinin genel olaraktan Arap lisanında ve Kur'an dilinde kullanılmış olduğu muhtelif manalar ve sonuç olarak bunun ne manaya geldiği ve kaynakları ile ilgili bu dokuz sayfalık bilgiyi sizlere arz etmiş oluyorum. Bu sekiz sayfa. Evet, zikir kelimesinin geldiği manalar ve tatmainne ifadesi mutmain olmak, doyum sağlamak. Bu da Kur'an'da üç manada tefsir edilir. Her biriyle ilgili birkaç ayet var. Sükun bulmak manasına, rıza ve hoşnutluk manasına, ikamet etmek gibi manalara gelmiş, bu üç manaya gelmiş olmaktadır tatmainnu ifadesi. Sükun ifadesi sakinlik, sekinet, teskin olma gibi manalara, rahatlama, huzur bulma, oturma, sükun bulma, sakinlik gibi manalara gelmiş olmaktadır. Mesken de mesela aynı kökten gelir. Oturulan yer manasına ve Kur'an-ı Kerim'de gelmiş olduğu ayeti kerimeler. Sükun ifadesi teskin, sakin kelimesiyle ilgili olaraktan. Bu konuyu Elâ zikrillah tatmainnul kulub. Bediüzzaman Hazretleri on birinci pencerede, yani Risale-i Nur Külliyatı'nın sözleri otuz üç pencere diye ifade edilen otuz üçüncü sözde altı yüz altmış birinci sayfada ve yirminci mektubun onuncu kelimesine zeyil olaraktan orada da Bediüzzaman Hazretleri bu konuyu mükemmel bir surette ele almış olmaktadır. Mektubat iki yüz elli dördüncü sayfa. Yine ayrıyeten Mesnevi Nuriye'nin elli sekizinci sayfasında da kainat bütün lisanıyla Allahu Ekber. Demek ki ona iltica etmek. Burada o Mesnevi'deki bu kısmı alın ve keza eşyanın esbaba isnadındaki istibattan, akıldan uzak görmekten ve istiğraptan, garip görmekten hasıl olan inkardan neşet eden, meydana gelen, dalaletlerden hasıl olan ızdırabat, yani kalbin bütün sıkıntılarının geldiği nokta, bütün akılları, ruhları vacib, vacib bir vücuda firar ve iltica etmeye, Allah'a yönlendirmeye, koşturmaya mecbur eder. Çünkü Ancak onun kudretiyle, iradesiyle her müşkül hallolur ve kapalı kapılar açılır. Ve onun zikriyle kalpler mutmain olurlar. Binaenaleyh. Bundan dolayı necat ve halas ancak Allah'a iltica ile olur. Necat ve halas ancak Allah'a iltica ile olur. Fefirru ilallah. Ela bizikrillah tatmainnul kulub. İşte kainatın şu hakikatin lisanıyla Allahu la ilahe illahu'yu söylemiş oluyorlar. Evet, başka türlü tatmin olması aldatma, kandırma gibidir. Yani bir çocuğun yalancı memeyle kandırılmasına benzer. O da ne kadar karnını doyurabilir. Ayetin tahliline ellezine amenu, bu men enabe'den bedel olmak suretiyle mevsuldür. Geçmiş olan men enabe'den. Ela ifadesi harfi istiftahtır. Bazen tenbih olarak geliyor. Burada da açılış harfidir. Kendisinden sonraki cümle ise müstenife dediğimiz istinaf ve başlangıç cümlesini oluşturmuş olmaktadır yirmi sekizinci ayeti kerimede. Evet, yirmi dokuzda ellezine amenu ve amilus salihat tuba lehum tuba lehum ve husnü meab. Husnü meab. Evet, yirmi dokuzda onlar ki iman etmişler ve salih ameller işlemişlerdir. Ne mutlu onlara, tuba. Varacakları yerde ne güzeldir. Yani cennet. Evet, onlara haktır. Elbette ki layıktır. Ve on, elbette onlar oraya da müstahaktır. Varacakları yer çünkü cennettir, mutluluk yeridir. Bütün zıtlıkların birbirlerinden ayrıldığı yer. Bütün güzelliklerin ebediyen, ki onun için genel olarak cennet konusunu uzunca ele aldığımda cennette her şey Android sisteminde. Yani sürekli güncelleniyor. Cennette monotonluk yok, tek düzeylik yok, sabitlik olayı yok. Demek ki gönüller ancak Allah'ı anmakla huzur bulur ve onunla ilgili olaraktan diğer ayetlerle olan münasebetini burada bir sayfa olaraktan vermiş oldum. Ve İbn Abbas'tan rivayetle sevinç ve göz aydınlığı vardır. Cennet odur. İkrime onların gelecekleri ne kadar güzeldir demiştir. Dahhak da onlar için gıpta vardır der. İbrahim Nehai en hayırlı şeyler onlarındır demiştir. Yani o iman eden insanlar ki o da cennet olarak tezahür etmiş oluyor. Tuğba İbn Abbas'a göre Habeşçe cennet manasına gelmektedir. Yani Kur'an'da bir başka diller ve lisanlar vardır, şivelerde vardır. İbn Abbas Tuğba'yı Habeşçe cennet manasına geldiğini ifade etmiş olmaktadır. Evet, bu konuyla ilgili olaraktan Bediüzzaman Hazretleri bu ayetin tefsirini ifade sadedinde iki sayfalık olaraktan bunu ele almış. Şualar adlı eserinin üç yüz dördüncü sayfasında orada genişçe bu meseleye bakılabilir.
Ve Tuğba ifadesi demin demiştim Habeş ve Hint dillerinde de Hint dillerinde de demek kullanılıyor. Hadislerde cennetteki bir ağacın ismi olduğu da ifade ediliyor. Tuğba, Ukba, Büşra bunlar mübalağalı ismi fail, yani abartılı derecede oradan vezninde tebe maddesinden türüyor. Mis gibi güzel olmak da demektir. Atyeb'in dişili olarak hüsna gibi ismi tafdil olması da muhtemel olarak gelmiş olduğu kelimenin manaları ifade edilmiş olmaktadır bu yirmi dokuzuncu ayeti kerimede. Gramer tahliline bakacak olursak ellezine amenu müptedadır. Tuğba lehum ifadesi onun haberidir. Tuğba müptedadır. Lehum car ve mecrur olmuş olup habere müteallıktır. Hüsnü ifadesi ise Tuğba'ya Tuğba'ya matuf bir isim olmaktadır yirmi dokuzuncu ayeti kerimede. Evet ve otuzuncu ayet-i kerimede kezalik erselnâke fî ümmetin kad halet min kabliha ümemun litetluve aleyhimullezî evhînâ ileyke ve hum yekfurûne birrahman. Kul huve Rabb. La ilahe illahu aleyhi tevekkeltü aleyhi tevekkeltü ve ileyhi metab. Evet, otuzuncu ayet-i kerimede işte seni böyle kendilerinden önce nice ümmetler gelip geçmiş olan bir ümmet içinde gönderdik ki onlar Rahman'a küfredip dururlarken sen onlara sana vahyettiğimiz kitabı okuyasın. De ki, o Rahman benim Rabbimdir. Ondan başka ilah yoktur. Ben ona dayandım, tevbem de onadır. İnni tevekkeltu Rabbi ve Rabbukum fa'budu haza sıratun mustakim. Evet, ben öyle bir Rabbe tevekkül ettim. Bu ayetin nüzulüyle ilgili olaraktan Mekki ve Medeni olduğu neticesine müncer olarak vararak muhtelif rivayetler zikredilmiş. Mekke müşriklerinin Yemame'de Rahman adında bir adam bunu buna öğretiyor. Bu yüzden ona asla iman etmeyeceğiz demeleri üzerine indiği ifade ediliyor. İbn Abbas'a göre Mekke müşriklerinin Furkan suresinin altmışıncı ayet-i kerimesi mucibince o Rahman'a secde edin buyurduğunda biz Rahman nedir bilmiyoruz demeleri üzerine bu ayet inmiştir. Yine Resulullah'ın ya Allah ya Rahman dediğini duyan Ebu Cehil'in Muhammed hem bize ilahlara ibadet etmeyi yasaklıyor hem de kendisi iki ilaha dua ediyor demesi üzerine nazil olmaktadır. Ve bununla ilgili dört, beş gibi böyle bütün bunlar nüzul sebebi olaraktan altı şekilde rivayet edilmiş olmaktadır. Yani burada yine Kureyş müşriklerinin ifadesine göre İbn Abbas'tan bu ayet Kureyş kafirleri hakkında nazil olmuş. Peygamber aleyhissalatü vesselam onlara Rahman'a secde edin buyurduğunda onlar Rahman da neymiş? Bize emrettiğin şeye secde eder miyiz hiç demişler. Onun üzerine bunu indirmiş Cenab-ı Hak.
Evet, otuzuncu ayeti kerime. Kadı Beyzavi'ye bakacak olursak, evet, o Rahman'a. Çünkü Allah sıfatlarıyla bilinmektedir. Onun için Bediüzzaman Hazretleri'nin güzel bir tespiti var. Yani kafirler aslında Allah'ı inkar etmiyorlar. Allah'ın sıfatında hata ediyorlar. Yani nasıl olur da öyle bir Rahman olan Allah bütün varlıkları, ben ailemi, çocuk çocuğumu, üç beş kişiyi idare etmekten, rızıklandırmaktan acizim. Karada, denizde, havada, görünen, görünmeyen, bütün bu varlıkları Rahman ismiyle, Rezzak ismiyle Allah nasıl rızıklandırıyor ya? Bunu kafalarına sığıştıramadıkları içindir ki ondan dolayı inkara sapmış olmaktadırlar. Yoksa mümkün mü Allah'ı inkar etmek? Mümkün mü ona inanmamak? Her şey onu söylüyor, anlatıyor, hatırlatıyor. Tevvab ifadesi günahı terk etmek, tabe, yetubu, tevbe, dönmek, inabe, varmak, kötülüklerden vazgeçmek, özür dilemenin en etkili yoludur. Bununla ilgili almış olduğum burada notu ifade ediyorum. Tabe, yetubu, tevbeden. Cenab-ı Hak'tan elbette ki yapılan günahlar neticesinde af ve mağfiret dileyip, sırtı ona dönmüşken yüzü ona dönmeyi ifade etmiş oluyor tevbe ile ona yönelmek, ona varmak. Bununla ilgili ayet-i kerimeleri burada almış oldum. Evet. Bununla ilgili yine diğer ayetlerle münasebeti olaraktan diğer ayetlerde geçen ifadeler, onunla olan bağlantısı bu bir sayfada da ele almış olduk. otuzuncu ayeti kerime. Evet, Kur'an'a dönüş, Allah'a dönüş, onlara ki tabe dedi, demin ifade ettiğim gibi o manayı ifade ediyor. Yani Kur'an'dan uzaklaşan, Allah'tan uzaklaşan insanların tekrar ona yönelmesi, ona varmış olmasını ifade etmiş olmaktadır. Evet, bu ayetin gramer tahlilinde kaf naibe mef'ulü mutlaktır ki şu takdirde ersennâke linnâsi irsâlen misle zâlikel irsâl takdirindedir. Kad halet cümlesi ise ümmetinin sıfatıdır. Ve hum yekfurûne bir rahman cümlesi ise aleyhimdeki hadan haldir. Cümle tenzih makamındadır. Aynı zamanda hüvenin ikinci haberidir. İlla hasır edatıdır. Yine hüve, bu da aynı zamanda mahsuf olan haberdeki müstetir ve gizli olmuş olan zamirden bedeldir. Tevekkeltü cümlesi üçüncü haberdir. Ve ileyhi metab cümlesi ise bu da aynı şekilde tevekkeltü cümlesine matuftur. Metab ifadesi müpteda olmuş olup kendisinden önceki mukadder olan ya'dan önce önceki mukadder zammeye merfu müpteda olmuş olmaktadır. otuzuncu ayet-i kerime. Ve son olarak otuz birinci ayette ise Rabbimiz buyuruyor. وَلَوْ اَنَّ قُرْآنًا suyiret bihil cibalu ev kutiyat bihil ard ev külleme bihil mevta bel lillahil emru cemia. Efelem yeyesillezine amenu ellev yeşâullah leheden nâse cemia ve la yezalullezine keferu tusibuhum bima sana'u qari'atun ev tahullu qariba min darihim hatta ye'tiye va'dullah innallaha la yuhliful miyad. otuz birinci ayet. Bir Kur'an ki onunla dağlar yürütülse veya onunla yer parçalansa veya onunla ölüler konuşturulsa, yani min haşyetillah, Haşr suresinde de dağlar bile Kur'an'ın okunmasından, haşyetinden paramparça oluyor, toz duman oluyor. İşte bir Kur'an ki onunla dağlar yürütülse, onunla yer parçalansa veya onunla ölüler konuşturulsa o yine bu Kur'an olur. Fakat emir bütünüyle Allah'ındır. İman edenler, kafirlerden ümit kesip daha anlamadılar mı ki Allah dileseydi elbette insanların hepsine toptan hidayet buyurur. Allah insanların rızkına kefil ama hidayetine kefil değil. Çünkü hidayet direktmen akıl, irade, dilin ikrarı kalbin tasdikiyle ilgili. Kula ait bir şey. Teveccüh edecek, temayül edecek, isteyecek, arzu edecek, istihap edecek. O küfürde direnenlerin kendi sanatlarıyla, yaptıklarıyla başlarına musibet inip duracak. Ya da yurtlarının yakınına konacak. Nihayet Allah'ın vaadi gelecek. Muhakkak ki Allah vaat ettiği zamanı şaşırmaz. Haşa. Cenab-ı Hak ondan münezzeh ve müstesnadır. Evet, bu ayetin nüzulü ile ilgili olaraktan kavmi Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dan dağların yürütülmesini, yerin parça parça edilmesini ve geçmiş ölü babaların diriltilmesini istemeleri üzerine bu ayet inmiş oluyor. İbn Abbas'tan rivayetle Kureyş kafirleri Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a eğer gerçek senin söylediğin gibi ise bizim olmuş olan ilk şeyhlerimizi, büyüklerimizi, yaşlılarımızı bize göster de onlarla konuşalım. Bizi sıkmakta olan şu Mekke dağlarını bizden uzaklaştır ve böylece alanı bizim için genişletme, genişlet demeleri üzerine bu ayet inmiş olmaktadır. Ve yine devam eden üç ve dördüncü devam ile nüzul sebebi ile ilgili olaraktan bu otuz birinci ayette bütün bunlar zikredilmiş olmaktadır. sekiz tane farklı rivayet ama birbirini genelde teyit eden, çünkü ayrı ayrı ravilerin şahit olmuş oldukları, dinlemiş oldukları farklı kişilerden, çünkü bir kişiyle mütenasip değil, bağlantılı değil, birçok insanla bağlı olduğu içindir ki ama genelde aynı noktada birleşmiş olmaktadır. Yine Şabi'den rivayet ile Kureyş Resulullah'a dedi ki eğer iddia ettiğin gibi peygambersen Mekke'nin iki dağını birbirinden uzaklaştır. İkisi arasında dört veya beş günlük bir mesafe olsun. Çünkü orası dardır. Mesela deminkiyle nispeten bağlantılı. Böyle yap ki orasını ekip hayvanlarımızı otlatalım. Ölü olan atalarımızı dirilt ki bizimle konuşup senin peygamber olduğunu haber versinler.
Yani cehennemi haleti görsünler ki burada cehennem var, siz iman edin. O zaman imtihanın sırrı kalkar. Yaptığını iddia ettiğin gibi bizi de Şam'a veya Yemen'e ya da Hayra'ya götür de biz de bir gecede oralara gidip gelelim. Bunun üzerine bu ayet-i kerime inmiş olmaktadır. Nüzul sebebi ile ilgili olaraktan. Evet, iman etmeyecek ya, küfrüne delil arıyor. Evet. Yani nehirler, pınarlar aksa, o dağlar bir araya gelse, ölüler diriltilmiş olsa. Evet, bununla yine bağlantılı olarak En'am yüz on birde biz onlara melekleri indirseydik, kendileriyle ölüler konuşsaydı ve her şeyi karşılarında toplasaydık yine iman edecek değiller. Tinetleri bu işte. Yapıları, karakterleri bu. İşte deminki okuduğum nüzulüyle ilgili ayet de Kadı Beyzavi'de de aynı manayı teyiden burada da ele almış olmaktadır. Ekser alimler ayete daha çok bilmediler mi manasını vermişler. İman edenler kafirlerden hala ümit kesmediler mi? Yani bilme. Buradaki tabii yeis, yeis ümitsizlik manasını ifade ediyor. Demek ki bilmediler mi manası da veriliyor. Hazreti Ali'nin şu şeyine, İbn Abbas sahabe ve tabiinden bir cemaat ayeti bu manaya gelecek şekilde ele almışlar. Evet. Onunla ilgili hem bu izahat ki birbirine tabii yakın olmuş oluyor. Bazı hakikaten nüans, ince farklar da var. Allah'ın vaadi yani ölüm, kıyamet, Mekke'nin fethi de olabilir denilmiş burada. Allah elbette sözünden caymaz. Vaadinden elbette ki Allah caymaz. Bu otuz birinci ayeti kerimede. Evet, zevele ifadesi meylederek yolundan ayrılma manasını, onun yolundan yerinden çıkarttım. Bu kelime ile ilgili bu iki sayfalık notu ve Kur'an-ı Kerim'deki gelmiş olan ayetleri burada sizlere arz ediyorum. Evet, yine bununla alakalı Haşir yirmi birde ey Muhammed, eğer biz Kur'an'ı bir daha indirmiş olsaydık sen onun Allah korkusuyla baş eğerek parça parça olduğunu görürdün. Bu misalleri insanlar düşünsünler diye veriyoruz. Haşir yirmi bir. Eğer Rabbin dileseydi yeryüzünde kim varsa hepsi toptan iman ederdi. O halde sen mümin olsunlar diye insanları zorlayacak mısın? Yani zorlama. Yunus doksan dokuz. Burada irade önemli. Allah insanın iradesini kendi iradesinin de önüne alıyor. Half, hulf kelimesi ön ileri anlamındaki sözcüğün zıddıdır. Yani arka, zıt, muhalefet etmek gibi aynı kökten gelmiş oluyor. Onun gelmiş olduğu bu dört sayfalık burada onunla ilgili tefsirlerden bu notu da aldım sizler için. Evet, burada ve gelen bununla ilgili ayeti kelimeler half, hulf, muhalefet, hilaf kelimelerinin sözcük manası. Ve bu ayetin gramer tahliline bakacak olursak bu mahzuf bir şartın cevabıdır. Lemma amenu bihi takdirindedir.
Delil olarak ve hum yekfurûne bir rahmandır. Yine suyiret ifadesi ennenin haberidir. Cemiyen ifadesi emirden haldir. Efelem yeyesi ifadesindeki hemze istifham içindir. Fa müstenifedir. Yeis ki demin İbn Abbas'ın ifadesini söylemiştik. Burada onlar ümitsizlik manasına değil de bilme manasına almışlardı. Yani hala bilmiyorlar mı? Yani ümit kesiyorlar mı da olabilir. İbn Abbas bunu ilim manasına almış oluyor. Bu en sakilden, enneden tahfif edilmiş. İsmi ise zamiri şandır. Hal bildiriyor. Enne hu şeklinde. Haberi ise şu cümle, lev yeşâ cümlesi. Ve cevabı ondan sonraki iki mef'ul yerine geçen yeis'in iki mef'ulü yerine geçmiş olduğu ifadesi olmuş oluyor. Ve la yazalûne lezîne keferu cümlesi müstenifedir. Kariben zarfı mekan olmuş olup tahilleye müteallik olmaktadır. Yine mindarim car ve mecrur olmuş olup karibene müteallik olmaktadır. Ona taalluk edip bağlanmış olmaktadır. Ve yine otuz birinci ayete kadar gelmiş olan ki öncekinde de ifade etmiştik, bazı ayet-i kerimelerde belagat kuralları da ele alınmış olmaktadır. Elbette ki en doğrusunu bilen Allah'tır. Azim olan Allah doğruyu söylemiştir. Ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.